Herkese merhabalar, Bim Marketlerin aktörün kataloğunu birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Kesinlikle tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak ayakta cam kase ile başlayalım. Bu ürünün fiyatı otuz beş T L. dört yüz seksen iki dondurma kaselerinin fiyatları otuz beş T L. Paşabahçe markasına ait olan dört yüz seksen iki çay fincanlarının fiyatları yirmi sekiz T L. Paşabahçe marka altılı seksen iki Linka çay bardağı setinin fiyatı yirmi beş T L. Pratik köfte yapma aparatı da var. Ürünün fiyatı on üç T L. Döküm gözleme tavasının fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Bölmeli saklama kaplarının fiyatları kırk T L. on iki parça oluşan Rakle marka altın yaldızlı çay setinin fiyatı altmış T L. Kütahya porselenden elli bir parça oluşan porselen yemek takımının fiyatı dört yüz kırk dokuz T L. Rakle markasına ait altı parça oluşan altın yaldızlı ayakta su bardağı setinin fiyatı elli bir T L. Manuel rondonun fiyatı yüz T L. Kumaşlı metal ekmek sepetinin fiyatı otuz T L. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. İkili set halindeki şık görünüşe sahip porselen kahve fincan takımının fiyatı kırk dört elli. Farklı renk seçenekleriyle karma mandal sepetlerinin fiyatları on yedi T L. Rakle markasına ait altı parça oluşan altın yaldızlı meşrubat bardağı setinin fiyatı kırk T L. Rakle markasından altı parça oluşan altın yaldızlı kahve yanı su bardaklarının fiyatları otuz T L. Yedek tuvalet kağıtlık ve fırçalığın fiyatı seksen T L. Askılı fincanlığın fiyatı ise yirmi T L. Sizlerden ricamız ürünler hakkındaki yorum ve görüşünü lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. yirmi dokuz santim ebatındaki tel süzgecin fiyatı kırk T L. Hisar Optima'dan çelik çaydanlığın fiyatı yüz kırk dokuz T L. Farklı renk seçenekleriyle çay kahve saklama setinin fiyatı otuz T L. Şık servis tabaklarının fiyatları on üç T L. Plastik konserve kavanoz hunisinin fiyatı on T L. İki parça oluşan bölmeli saklama kabı kahvaltılık takımının fiyatı elli T L. Bölmeli beslenme kutusunun fiyatı kırk T L. yirmi sekiz santim ebatındaki döküm granitten kare ızgara tavanın fiyatı doksan T L. Metal ceviz ve fındık kıracağının fiyatı on iki elli. kırk santim ebatındaki Gülsen markasından mega flanşlı derin tencerenin fiyatı yüz altmış dokuz T L. Nehir markasından beş parça oluşan kepçe kevgir takımının fiyatı yetmiş T L. Baton kek kalıplarının fiyatları otuz yedi elli. on iki parça oluşan ahşap görünümlü plastik askıların fiyatları yirmi yedi elli.
Çok fonksiyonlu soğan sebze dilimleyici makinenin fiyatı yetmiş beş T L. Dörtlü set halindeki saklama kaplarının fiyatları altmış T L. iki yıl firma garantisine sahip Relax çelik termosun fiyatı seksen T L. altı parça oluşan şık görünüşe sahip karma pasta takımının fiyatı seksen T L. on üç parça oluşan çini desenli renkli çay setinin fiyatı kırk T L. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık takımının fiyatı yüz yirmi T L. Sizden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Kale markasına ait döküm gözleme tavalarının her birinin fiyatı doksan T L. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı on T L. Şık görünüşlere sahip klozet takımının fiyatı altmış T L. sekiz parça oluşan baharat setinin fiyatı yetmiş T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan pratik doğrayıcının fiyatı kırk iki elli. Farklı desen ve renk seçenekleriyle ikili banyo paspas seti klozet takımının fiyatı elli T L. Yanmaz yapışma özelliğe sahip silikon fırın eldiveninin fiyatı yirmi altı elli. Sinbo markasına ait yumurta pişirme haşlama cihazının fiyatı altmış T L. Singer marka el dikiş makinesinin fiyatı elli T L. Mini boydaki altılı set iki ayakta kahve yanı bardak setinin fiyatı on yedi elli. Bambu kapaklı mini boydaki porselen tencerenin fiyatı kırk yedi T L. iki yüz çarpı iki yüz otuz santim ebatındaki çift kişilik pikelerin fiyatları yetmiş yedi T L. Farklı renk seçenekleriyle tek kişilik pikelerin fiyatları kırk altı elli. Granit sık dilimli kek kalıbının fiyatı altmış T L. Ekstra telalı yorgan hurcunun fiyatı yirmi T L. yüzde yüz pamuktan iki parça oluşan erkek bornoz setinin fiyatı seksen yedi T L. Şeffaf raf ve dolap örtüsünün fiyatı kırk iki elli. on parça oluşan mont fermuarının fiyatı yirmi yedi elli. üç bıçaklı ipli el rondosunun fiyatı yirmi beş T L. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Pratik dolma biber kaba koyacağının fiyatı yedi elli. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı on beş doksan. Metal tutacaklı lüks bambu kesme tahtasının fiyatı on dokuz doksan. Kiwi markasından pilli led ışıklı baharat öğütücü aletin fiyatı altmış T L. Tencere tava kapak düzenleyicinin fiyatı on altı T L. on iki litre iç hacmine sahip pedallı krom çöp kovasının fiyatı altmış T L. Farklı desen seçenekleriyle spatula çeşitlerinin fiyatları on T L. Çift kişilik fitlet sıvı geçirmez aletin fiyatı elli dört doksan.
yüzde yüz pamuktan kaymaz koltuk örtüsünün fiyatı kırk yedi T L. yüz altmış çarpı iki yüz yirmi santim ebatındaki pudra renkteki leke tutmaz dersiz masa örtüsünün fiyatı otuz yedi T L. yüz yirmi yüz seksen santim genişliğe sahip kaymaz taban özellikteki halının fiyatı altmış üç T L. Tabak kurutma aparatının fiyatı yirmi T L. Üçlü set halindeki cam bambu kapaklı kavanoz setinin fiyatı kırk iki elli. Beyaz renkteki çömlek cezvenin fiyatı elli T L. Raf altı kağıt havlu askısının fiyatı on yedi T L. Altılı set halindeki borosilikat kuplu kahve fincan takımının fiyatı yüz T L. Farklı renk seçenekleriyle kesme tahtaların her birinin fiyatı altmış T L. Kapaklı rende kasenin fiyatı kırk T L. Kadın yüksek tabanlı spor ayakkabının fiyatı elli T L. Şık görünüşe sahip ayaklı fincanın fiyatı yirmi T L. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Yağ süzgecinin adet fiyatı dört T L. Lav markasına ait kare şeklindeki desenli saklama kabı setinin fiyatı on elli. Katlanabilir özelliğe sahip alüminyum kap masasının fiyatı yüz kırk dokuz T L. iki bin dört yüz watt çalışma gücüne sahip seramik tabanlı ütünün fiyatı yüz kırk beş T L. Sinbo markasına ait el mikserinin fiyatı yetmiş T L. Koyu gri renkteki bulaşık kurutma örtüsünün fiyatı yirmi yedi T L. Sinbo marka elektrikli cezvenin fiyatı otuz altı T L. Turkuaz renkteki ütü masası kılıfının fiyatı yirmi yedi elli. Cırt cırtı dartın fiyatı kırk T L. Konuşan çisen bebeğin fiyatı elli T L. Dörtlü set halindeki oyuncak metal çek bırak iş makineleri setinin fiyatı elli T L. Dijital baskılı kaymaz taban yollukların fiyatları elli T L. dört parçadan oluşan çekmececi düzenleyici organizer kutuların fiyatları on üç elli. Silikon kavanoz ve kapak açıcının fiyatı yirmi üç elli. elliye seksen beş santim ebatındaki havlu setinin fiyatı yirmi yedi elli. bir litre kapasiteli cam şişelerin fiyatları yirmi sekiz T L. yüz elli beşe iki yüz on beş santim ebatındaki tek kişilik yorganların fiyatları kırk yedi T L. yüzde yüz doksan santim ebatındaki pilesiz tüllerin fiyatları elli yedi T L. Seyyah tipi ayakkabı hurcunun fiyatı yirmi T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Ay desenli bebek müslüm örtülerinin fiyatları otuz sekiz T L. Emaye közmatik közleme tavasının fiyatı on yedi elli. on sekiz parça oluşan meşrubat ve kahve yanı bardak takımının fiyatı seksen T L. Sinbo marka elektrikli dik süpürgenin fiyatı yüz elli T L.
İkili set halindeki borosilikat yağdanlıkların fiyatları kırk beş T L. Peluş postallar da var, bu ürünlerin fiyatları otuz üç T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan kalorifer peteği fırçalarının adet fiyatları on T L. Küçük boydaki yapay çiçek çeşitlerinin fiyatları yedi T L. Fakir markasına ait şarjlı el süpürgesinin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Büyük boydaki yapay çiçek çeşitlerinin fiyatları ise yirmi beş T L. bin beş yüz watt çalışma gücüne sahip Fakir marka çelik çay makinesinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Tefal marka iki yıl firma garantili buharlı ütünün fiyatı üç yüz yetmiş dokuz T L. Üçlü set sahndeki bahçe setinin fiyatı yirmi yedi T L. Farklı renk seçenekleri jakarlı banyo havlularının fiyatları yirmi beş T L. Paşabahçe'den dört parça oluşan renkli kahve bardaklarının fiyatları otuz T L. Ahşap görünümlü plastik servis gereçlerinin fiyatları on T L. Polo Smart markasına ait farklı renk seçenekleriyle akıllı saatlerin adet fiyatları yüz T L. Plastik tabureler de var, bu ürünlerin fiyatları on T L. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.